Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bize katılmanız.
Evet anneciğim, inşallah bu sefer başarabiliriz Icardi'nin çıkmasını.
İnşallah.
İnşallah.
Bu sefer başarabiliriz Icardi. Çıktı.
Hadi bakalım.
Icardi'yi çıkaralım.
İnşallah çıkarabiliriz anneciğim.
İnşallah.
Bakalım.
Bakalım. Bu çıktı.
Bu kim?
Ve Geldi.
Atletico Madrid'den bir oyuncuymuş.
Cengiz
Griezmann. Anneciğim Griezmann'mış. Cengiz Ünder mi çıktı? İyi.
Cengiz Ünder.
Güzel bu.
Bu geldi aynen.
Samavinga mı?
Bu geldi.
Kanavinga mı ne? O neymiş aşkım bakayım.
Ve bunlar geldi. Bak arkasında Icardi var. Hani bunu çıkarmaya çalışacağım.
Hadi bakalım, inşallah çıkar anneciğim.
İnşallah. Bu geldi.
Yine bari. Aa, aynısı olsun.
Aynısı. Evet bakalım.
Aa, anahtarlığını göstersene.
Bak
Çok güzel Rubik küp anahtarlık aldık arkadaşlar.
Evet, Evet.
Çok hoşumuza gitti bu. Çok tatlı, mini minnak.
Gnabry geldi. Ne?
Yine Gnabry geldi. Gnabry ya da.
Baksana. İnşallah Icardi çıkarabilir.
İnşallah anneciğim.
Casemiro.
Aa, Casemiro. Bu da ilk defa çıktı.
Casemiro çıkaramadım.
Evet.
Bu çıktı bir de.
Nunes.
Anne, anne, anne.
Hadi devam bakalım.
Bakalım. Edin Dzeko.
Oo, Edin Dzeko. Bunu çıkarmıştık daha önce de.
Evet. Bruno geldi.
Çok güzel yapmışlar. Bruno Fernandes mi başkası mı?
Bruno.
Ha, tamam, Martinez öbür.
Sadece Bruno.
Tamam, öbürü de Martinez'miş.
Evet. Ve bunu da çıkaramamıştım.
Aa, o da mı ilk defa çıktı? Beşiktaşlı futbolcuymuş. Ante Rebic. Aa, Ante Rebic.
Ne bu? Anne yanlışlıkla.
Aa, Locatelli çıkmış anneciğim. Locatelli.
Anne.
Annem.
Anne videoyu durdur.
Ne oldu? Tamam annem, ne oldu? Devam hadi. Ha, hadi devam.
Devam ediyoruz. Haaland.
Oho.
Haaland.
Haaland. Haaland. Aa, hem de hologramlıdan Haaland çok iyi.
Ve şunlar geldi.
Bakayım.
Haaland çıktı. Haaland çıkaramamış.
Haaland evet, ilk defa çıkarttık.
Lan. Bunlar da çıkmamış.
Onlar da mı ilk defa çıktı? Bakayım.
Bize finalden. Bu da çıkmamıştı. Anne bu da çıkmamıştı.
Aa, o da mı ilk defa çıktı?
Kapat onu.
Dur kapatacağım aşkım, şunu da göstereyim.
Bu da çıkmamıştı.
Tamam, bakayım.
Jorginho. Onu da bilmiyorum ama ben tanımıyorum.
Bu geldi.
Aa, bu da ilk defa çıktı.
Bu da çıkmamıştı hologramdan.
Nkunku.
Bunlar da çıkmamıştı. Lan ne oluyor? Onlar da çıkmamıştı.
Ay çok sevdim ben bu kartları anneciğim ya.
Hep bunlardan da alalım bir tane kadar.
Bence de.
Bu da çıkmamıştı. Aa, ama bunlar çıkmıştı. Aynısı geldi.
Ha, Locatelli.
Aynısı.
Aynısı mı?
Evet. Bu da çıkmamıştı. Bakalım. Lewandowski!
Lewandowski.
Sonra çıkart. Bak. Bak işte bunu çıkarmaya çalışıyorum.
Hadi bakalım inşallah çıkar.
Bakalım.
Zaten iki tane kaldı annem, çıkmayacak herhalde.
Söylenmeli. Bu geldi yine.
Aman çıkmıyor işte.
Aa, aynısı. Gnabry. Hadi inşallah çıkar bugün.
Oo, Ronaldo çıktı. Ne? Aa, gerçekten Icardi mi çıktı? Anneciğim. <laughs> Tamam tamam. Ay inanmıyorum, çıkmayacak sandım artık. <laughs> Tamam tamam, ver. Ver bir göstereyim, ver. Icardi mi gerçekten? Ha, aa, hologramlıdan Icardi çıktı. Annem çok şanslısın ya. <laughs> Çok şanslısın. <laughs> Tamam hadi bay bay yap. Be, iyice şımardın sen. Hadi bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Umut çok mutlu oldu Icardi çıktığı için.
Gerçekten çok mutlu bir videoydu.
Evet ya, bugün istediğimiz her şeyi Haaland'ı çıkardık. Icardi çıkardık hologramlı serilerden.
Evet, çok iyi oldu.
Evet çok iyi oldu.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Hoşça kalın.
Bay bay.